Allah nasip ederse yeni bir yer açıyoruz biz, böyle kurs odaklı bir hizmet yeri. Yer tuttuk. İnşallah tadilatına başladık. Çok ciddi masrafımız var. Bak ben burada şimdiye kadar kimseden para toplamadım. Bu noktada bir şey söylemedim size. Ha, bunu niye söylüyorum? Çünkü çok ciddi masraflar var, tadilat var, içinde eşyalar yeniden sıfırdan her şeye yeniden yapmamız lazım. Tabi orada talebeler yetişecek arkadaşlar. yediden yetmişe yaş sınırı yok. Akşam işte çalışanlar akşam gelecek, gündüz talebeler olacak, haftalık sohbetler olacak, kadınlar kendi aralarında Kur'an dersi yapabilecekleri günler olacak. Böyle Allah'ın dinine hizmet edilecek, Kur'an'a hizmet edilecek bir yer inşallah tuttuk. Şu anda bir ay falan sürecek herhalde tadilat, öyle gözüküyor. Ben Allah için size burada kendi şahsıma değil, o hizmet için sizin de kalıcı bir sadakanız olsun. Ölmüşlerinizin adına olabilir, kendi adınıza olabilir. Herkes imkanı ölçüsünce. Kimseye biz miktar biçmiyoruz. Herkes imkanı ölçüsünce Allah biliyor kimin ne kadar imkanı var. Ama şunu söyleyeyim, hocam ya benim az var, hiç vermesem daha iyi deme. Niye diyorum biliyor musun? Azken vermeyen çokken hiç vermez. Senin yarın zengin olup da çokken verebileceğinin referansı azken de az da olsa verebilmendir. Yarım avuç hurmayla İslam medeniyetini kurdular Medine'de. Yarım avuç hurma getireni bile Peygamberimiz ne yaptı? Takdir etti. Çünkü imkanı o kadardı. İmkanı o kadardı. Ben bu hafta hatırlatmasını yapıyorum. Allah için elçiye zarar olmaz. Elçiye zarar olur mu? Olmaz. Şahıslar geçicidir, hizmetler kalıcıdır. Biz öyle bir hizmet inşallah inşa ediyoruz. Niyetine girdik. Ee, söylüyorum gittiğim yerlerde de. Burada da Allah için söylüyorum. Haberiniz olsun. Eşinize dostunuza varsa çevrenizde böyle insanlar söyleyin, hatırlatın. Tamam mı? İnşallah burayı güzel bir hale getirelim. Allah dini için güzel bir mescit böyle kurs haline gelen bir yerimiz olsun.